Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Immo Elo'da dereceli oynuyoruz. Yine Brimstone oynayacağım çünkü Brimstone main olmak bunu gerektirir. Şimdi videomuza geçelim.
Necati ne alacaksın?
<laughs> Adamın adı Fil Necati.
Sage alırım kanka. Fark etmez bana.
İyi tamam. Sage al kanka, ben de Sky falan alayım.
Ben şey de oynarım kanka. Cypher falan fark etmez.
İyi bence böyle.
Evet. Şimdi saldırı başladığımıza göre bir kalkan, iki smoke, bir de molly alıyoruz çünkü line-up'ımız var. A'ya ve C'ye. B'ye de biliyorum aslında ama hiç atmadım, güvenemiyorum.
Kanka klasik skin alan var.
Oo, bana da atsana
Eyvallah.
Ben de Ghost.
Fil Necati.
A'ya kurt atayım, sokayım sizi.
Oğlum ne oldu lan?
Arkamızı walllayacağım kanka.
Neden?
Korusana beni.
O nasıl taktik o?
Daha yakın yok, kutu üstü de. Bekle benim flash'ımı, çıkalım buradan. Adam volladı lan.
Gel gel. Anti-wall atacağım gel.
Gel atalım, gel gel gel.
Ne?
Önünüzde birim var.
Lan.
Orada bir yerde yakın ok atmış bak.
C T'de.
İstiyorsan pikleme.
Kanka pikleme işte ya. Piklemem ki. Ananı. Manyak herif ne yapıyorsun? Süren bitti lan mal. <laughs>
Helal kanka.
Nice lan.
Allah Allah. Şimdi diyeceksiniz ki abla orada niye oku kırmadın? Belki rushlar diye evimi bozmak istemedim. Orada saklanayım dedim ama adam iki yüz I Q'luk yapıp orayı taradı.
A'da shorty falan vardır ya, ne diyorsunuz? Bir de bir tane flash atayım, koşalım direkt B'ye gel.
A yakın ya aynen. Girmeyelim abi.
Direkt flash atacağım bir de kanka. Sağa sol smoklasana, hemen oynayalım.
A tarafına doğru duvar atacağım kanka ben.
Sola geçti.
Yakın sol var.
Kolay geçti, vuracağım onu.
Hop, nice.
Helal. Gir kanka.
Oğlum dur, smoke'ları atmadım ya.
Kanka backside üç.
Ha, ne oluyor? Kanka midde galiba.
Şey, Şerif falan var oradan alsana. A'dadır bence o ya. A-Link'te yatıyordur.
Oğlum midden sıkmadım lan bu, aynen.
Arka.
Ay.
Evet, Şerif var kanka, oradan toplasanız şerifleri.
Şuradan bir şerif çalayım.
Nerede şimdi?
Sage'de birisi C arkasına beklesin, bombayı alıp.
Phoenix, Phoenix iste kanka, ben sana şerif atacağım.
Phoenix al.
Tam verdi birim şerif.
Gel gel fake atalım A'ya. Phoenix bende gelsin. Brimstone smoke falan atsın. A'yı fakelerim, bombayı siz C'ye kurarsınız.
Okey.
Tamam ben şu arkada bekliyorum, gelin. Killjoy yavaş yavaş girelim kanka. Sesi dinleyelim.
Oğlum oha.
Hı, yakında hala.
Killjoy C'de.
Gel gel gel.
Kanka Sova da burada.
Helal lan.
Birim de burada. İkisi de burada.
Long kuruyorum, long kuruyorum.
Line-up'ım var oraya. Geliyorum. <laughs> Bir tane de smoke'um var.
Ben side'dayım, siz uzaktan oynayın kanka.
Okey. Arkaya dikkat et ama. Neyse ultim de var.
Girdi. Ee, C T de var. İkisi de orada kanka, arka yok. İkisi de önünüzde.
Nice.
Ananı. Yemin ederim şu oyunda line-up'ı sevdiğim kadar hiçbir şeyi sevmiyorum. Bu arada oyun sesi kısık olduğu için az önceki Brimstone'u duymamışım.
Paraları yok. Bir yere seri oynayalım bence.
Arkaya slow attım.
Kanka sen arkaya markaya bu, bu adam
Aa çekmişler.
Slow'la.
Ay burada.
manyak mı?
Bir s**k bilmiyor.
yüz yirmi birim.
Tamam şuraya.
Ana.
Yakın var yakın. Adam arkada. Backside.
Backside de mi?
Bir düşman kaldı.
Yok, C T'de.
Yok, City'de drone atıyor.
C T C T.
Dedim line-up'ı hemen atma da. Killjoy'un molly'leri kırılmasın.
Kırar diye atıyordum ben de.
İlk Killjoy'u patlatsın.
Kanser Gaming. <laughs> Kanka sol köşede adam. Adam çıldırdı ama. <laughs> Ben olsam ben de çıldırırdım yani.
A mı yapsak ne yapalım?
A'da da bir şey biliyorum ama gidiyor mu bilmiyorum. Ben nasıl Brimstone main'im? İhtimallerle yaşıyoruz.
Ben koruyacağım seni.
Sağ sol yakın yok, görmedim. Sağda sağda. Gördün.
Ya kedi.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Oğlum dur, smoke'ları atmadım lan.
Arka var. Girin beyler.
Arka beni vurmasın, ultiliyim. Arka vurdu. İkisi de arka. Evet evet.
Aynen iki arka.
He he he. Dolanmamıştır değil mi buraya? Aynen.
Long.
Tek
Sol sol.
Güzel güzel. Oo, en sevdiğim Phantom. Bu arada oyundaki en iyi Phantom skin'i budur.
Ekolar.
Aksini iddia eden etmesin. Peki sen sat biz atalım.
Kaç kişi?
pompalıdır ya.
Tamam, kurt atacağım kanka. Flash atacağım. Biraz oyunu.
Arkandan geleyim, revive atarım kanka. Bir ölürsün.
Volladı bey.
Bakalım.
Helal lan size.
Fake atsana ya.
Evet evet.
Ananı satayım ya.
Ben bir davarım.
Aa, bir tane daha var double. Neyse vuramadı diyecektim. C T'de.
C T.
Helal takım. Bu nasıl immo lan?
Çıkmıyor oradan ya.
Burada atacağım ya.
At sen.
Shotgun vardır diye. Burada yok. Backside geldi.
Yakın yakın.
Gol atacak.
Oynama.
Şunun yanında durmayın. Kırmadı lan. Şuraya kursan line-up'ım var. Benim dediğim yere kuraydı.
Ben de yakalandım.
Ben sıçtım.
Ben bait attım kendime.
Çok kalabalık.
Kanka var da.
Var mı line-up? Önümde biri. Az.
Ya oğlum bu nasıl bir fight? Güzel oynadılar ama. Vallahi güzel oynadılar.
Ultim geliyor bir araba. Çıkıyor.
Oo.
Oh, oh.
iki C var.
üç orası Killjoy
üç üç.
Kalabalık. Dön dön.
var, Sova var, Jet var. Gel döndürdüm A'ya mı?
Killjoy Sauvage dört hatta birim de var.
Bekle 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 bekle.
Beklesene, sızdık biz.
Hızlı A'ya biri girsin kaldırırız.
O ne lan?
Ya kaçmamış içeride. Adam long'da.
Adam yine burada.
Yo, peace alayım ya.
Brimstone az daha ölüyorduk ha orada.
Oraya yanlışlıkla smoke attım ya. Yoksa ikisini falan vururduk. Oh. <laughs> Çok iyi giriyor site'lara da. Dahası yok. Niye daha dedim bilmiyorum. Gayet iyi giriyor site'lara.
Ne yapıyorsun lan? Hop hop hop.
Slova.
Kötü bir ulti.
Koş koş koş. Koş koş. A'ya koşarız.
Koşma lan at gibi. Abi niye koşuyor bu buz? Allah Allah. Yani C'ye gelip de şuraya ulti atmak çok saçma.
B yapalım mı?
Çünkü şuralar zaten full açık kalıyor.
Orba ultim geliyor.
Gireceğimize eminsek, dönmezsek daha şurayı wall atayım. Thomas'ın.
Kanka Killjoy taret atsın.
Kanka bu saç.
Burası da yok.
Kanka Allah'ım. Bizim takımdakiler karakterleri biliyor. Okey. Ama hiç güzel kullanmıyorlar.
Adamlar info alıyor. Dönmüyorlar. Over rotate atmıyor adamlar. Biraz bekleyin kanka.
Kanka bu.
Düşürelim.
Sage istesene.
Benim Flash'ım var.
Allah Allah.
Double door önü.
Aa.
Hay anasını ya.
Kur.
Hem line up var, ultim var.
Önünde. Yani double. Kaldırdı.
Lan.
Ha, ben oraya geçeyim.
üç A yapın.
Sen bana bait at.
Double door C'yi bana salın kanka.
Ok gelirse kır.
Ben aynen.
Kanka ilk round
Double'ı sal.
Short'a atayım o zaman.
B'ye atsana duvarına ilk round.
Double oyna.
Kolar zaten.
Abi.
Birim sen onu Sky'la yap bak.
Kanka A'ya siz. dört A.
Orada yapmam. A.
Nice. Çıktım geri.
Short'tan.
Öldüm lan. Double'a smoke atıyorum.
Helal.
Helal. Ben de asil vandal istiyorum. Dönme dönme. Şuraya bir smoke atayım.
Heal lazım bana. Sana gelirim Sage. Brimstone baylamış.
Baylar ha.
Gelsin vuracağım kanka gelsin.
Long'a dikkat et şey Phoenix. Adam long sızacak. Tamam okey geldim.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum. Tüm smoke'larımı başka yere harcadım. Döndüm ben. Gidiyorum gidiyorum.
B'ye bakıyorum hala. Sen gel geç.
Kanka salsana B'yi.
Nereden çıktı lan?
Oğlum yakın şey. Ya şurada vandalım var, alsanıza. Oğlum hiç beklemiyordum ya.
Spectre'e bana atabilir misin?
Okey kalsın sende. Ben...
Let's sperma.
<laughs>
Lan Spectre atsana.
Kanka var. Short bir.
Aynen. A, A geliyorum.
Saldım saldım.
Girdi mi site, oynadı mı?
Girdi girdi.
Oynadı oynadı.
Aa içeride kaldım. Under var bir. Sağda var.
iki under kanka yüz dört.
İki under.
yüz dört şey.
İki under
Lan dur.
iki under, iki under, bir under daha vardı. Helal.
Burada yok. Helal.
Helal.
Killjoy'e vurmuş muyum hiç çok merak ediyorum.
Ay.
Oha yüz on bir vurmuşum.
Bir bait olayı döndü burada.
Vandal atar mısın?
Takımdakiler çok iyi. Böyle insanlar gelsin canımı yesin arkadaşlar. Bazıları da yavşak, toksik, aklınıza gelebilecek bütün kahpelikleri yapan takım arkadaşları oluyor.
Bir de bir smoke atsana kanka.
Sen demeden atarım paşam. Kanka sen C'ye yardıma git istiyorsan.
Vurdum.
Bir ya da iki C o zaman.
Bir tane var.
B'ye geçtim. Double door'a geçsene Killjoy. Abi double door boş ya. Bir tane daha short var. Spike da short'ta.
Bombayı da aynı spike attı, geri alacağım.
Kanka smoke var bende.
O da orada.
Nice. Sen kafama mı atladın?
Ne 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 evet.
Karakter böyle bir mal oldu.
<laughs> Kanka baktım oynuyorsun, atlayayım dedim. Vallahi korkusuzca şuradan atladım, adamın kafasına çarpmış o. Baktığın olmuyor, bakmayacaksın. Biliydim böyle
Burada
Bir de smoke.
olacağını.
yüz yirmi birim
Mid smoke var mı?
Atacağım.
Ultileyeceğim.
Bu ne oğlum?
Girdi mi sayda? Ha.
Jet'e girdi.
Heal var mı? Yok kanka bu.
kaçıyor da bu da.
Double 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 double
Double önünde aynen. Double.
Spike bizde.
double gelecek.
Lan oğlum adam önünden geçmiş.
Ultileyeceğim.
Ha, yüz on dört vurdum.
Ben smoke'unu çekeceğim.
Helal be. Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Immo'dan düşmüştüm. Tek maça Immo'ya geri çıkıyordum arkadaşlar. Çıktık, sorun yok. Brimstone oynarken gerçekten çok keyif alıyorum. Bu tarz dereceli maçlar hoşunuza gidiyor mu? Gidiyorsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben de daha fazla böyle videolar atayım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.